Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir veriyle geldim karşınıza. Kendi araştırmalarımdan yola çıkarak böyle bir çalışma yaptım. Merak ettim açıkçası. Son 10 yıldır düzenli temettü veren şirketlerin 10 yıl önce yatırım yapsaydık neler oluyormuş onu merak ettim. Hangisi ciddi getiriler elde etmiş, hangisi zarar etmiş, hangisi işte diğer yatırımlara göre çok düşük kalmış. Bunları merak ettim. Son 10 yıldır düzenli temettü ödeyen, yani hiçbir şekilde eksik geçmeyen, yani işte 2015'ten günümüze kadar düzenli olarak temettü veren şirketler. Yani burada şimdi işte Tüpraş'ı göremeyeceksiniz, işte Enerjisa'yı göremeyeceksiniz. Çünkü o işte Enerjisa son 5-6 yıldır var. Tüpraş da arada sırada vermedi, yatırımlar yaptı. O yüzden yok. Gibi gibi yani bazı şirketler yok. Bu son 10 yıldır düzenli olarak aksatmadan temettü veren şirketler. Zaten şu an görüyorsunuz siz de. Bu renklendirmeyi de bilerek yaptım. Hangisi aralıkları var. Onları da burada sakladım. Birazdan onları da göstereceğim size. Şu öncelik olarak buraya odaklanmanızı istiyorum sadece. Baktığınızda şirketlerimiz bunlar. Sırayla gidiyor. Herhangi bir şekilde sıralama yapmadım. Baktığım kadarıyla hepsini yatırımnedir.com sitesinden aldım zaten. Oradan detaylı bir şekilde siz de inceleyebilirsiniz. 10 yıl önce yani 2015 yılında 10.000 TL yatırdığımızda şirketlere o zamanın dolar kuruyla 4256 dolar yapıyormuş. Bunların da bu zamanki durumlarını, verilerini de temettücü.com'dan aldım. Ben şimdi ekranlara vereceğim zaten. Ekrana vereceğim onu da. Oradan da inceleyebilirsiniz. Temettücü.com'dan verileri aldım. Şirketleri de yatırımnedir.com sitesinden aldım. Son 10 yıldır düzenli temettü veren şirketler dediğim gibi. 4256 dolarmış yatırdığımızda ve bu zamana kadar aldığımız temettüleri de geri yatırdığımızı varsayarak ilerledim hepsinde. Temettüleri de geri yatırıyoruz. Bakıyoruz şirketlere. Mesela şu an baktığımızda BİM şirketine bakalım. 10.000 TL yatırmışız. 227.000 liramız olmuş şu an. Ve dolar bazında 6.625 dolarmış. %56'lık bir dolar kazanmışız bu zamana kadar 10 yılda. Elimizdeki lot sayısı da 489 oluyormuş. Aselsan mesela 10.000 lira yatırdığımızda 4256 dolar yani. Bugünün parası 13.642 dolar yapıyormuş. %221 büyümüş. Mükemmel bir büyüme. Ford yine aynı şekilde %246 büyümüş. Çok güzel bir büyüme. Lokman Enka İnşaat. Türkiye ile işi olmayan, sürekli yurt dışı ile yatırım yapan bir şirketten bahsediyoruz. Ama 10.000 lira yatırdığımızda bugünün parasıyla 6.693 dolar yapıyor ve %57 kazanmışız sadece. İşte Ege Gübre %107 kazandırmış. Anadolu Efes baktığımızda %-13 dolar bazında kaybettirmiş. Pınar Et ve Un %3 kazanmış. Coca-Cola içecek baktığımızda çok büyük bir şirket deriz ama 10 yıl önce yatırım yaptığımızda bugün 124 bin liramız varmış ve %15 kaybettirmiş. Dolar bazında kaybettirmiş resmen. Yani mesela şu an şaşıracağınız başka bir şey. Sabancı Holding 10 bin lira yatırıyoruz. 110 bin lira yapıyor. 3225 dolar tekabül ediyor günün şartlarında. %24 kayıp. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %51 dolar bazında kayıp. Aksa %221 yükselmiş. Çok güzel. Selçuk Eczacı Deposu %187 yükselmiş. Bu zamana kadar. Koç Holding %25 dolar bazında arttırmış. Yani şimdi Koç Holding dersin, onun şirketleri dersin ama işte özel olarak baktığında holdingin kendisi %25 büyümüş. İş menkul değerler %1952 büyümüş dolar bazında. 10 bin liran şu an 3 milyon lira yapıyor. Çok ciddi, en çok büyüyen şirketlerden biri de bu. Çelebi var. Zaten burada diğerlerini görüyorsunuz. Siz buradan durdurarak devam edebilirsiniz. Ben şuraya geleceğim şimdi aynı zamanda. Şunu ben şöyle bir açayım. Dolgu yok. Daha doğrusu şöyle yapalım bir saniye. Tamam. Pardon. Böyle daha iyi oldu. Şimdi baktığımızda 103 bin lira, 10 bin lira, 2015 yılındaki 10 bin lira günümüzün 103 bin liraymış. 103 bin lirasıymış. Bunu da ben buraya not aldım. Onu da ayetten size bilgi olarak vereyim. Baktığımızda 100 bin lira kazanan, yani 10 yıl önce yatırdığımızda bugün 100 bin lira olan iki şirket var sadece. O da Halk Gayrimenkul'le Polisan Holding. Bu ikisi sadece zaten çok ciddi kayıpları var. 100 bin liraya kadar kazandırabilmiş bize. 100 bin liranın altında kazandırmış daha doğrusu. 7 tane şirket 100 bin ile 200 bin lira arası kazandırmış. 9 şirket 200 bin, 200 bin, 200 bin ile 300 bin arası. 5 şirket 300 bin ile 400 bin arası. 14 şirket de 400 bin ve üstü kazandırmış bize. Baktığımızda 2, 7, 9, 18, 23. 23 tane şirket aslında şöyle baktığımızda dolar bazında altın kadar kazandırmış diyebiliriz. Baktığımız işte 400 bin lira sarı şirketlere baktığımızda şunda mesela Alarko Holding 9926 dolar kazandırmış bize. Altına baktığımızda Ocak 2015'te ons altın fiyatı 1190 dolarmış. 4256 dolarlık yatırım yaptığımızda 3,5 ons altın alıyoruz. Bugünün parasıyla da 9162 dolar yapıyor. Baktığımızda aslında çoğu şirket altına hemen hemen aynı kazandırmış. Ama bunlar temettü veren şirketler. Ne demek istiyorum size? Aslında siz temettü veren şirketleri incelediğinizde kendi başınıza işte son 10 yıldır temettü veriyor. Tamam, yatırım yapayım. İşte arttırmış temettülerini ama yatırım yapayım. Ama şirketin kendisine de bakın. Onları da inceleyin. Aslında anlatmak istediğim şey bu. Yani baktığınızda 14 tane şirket o kadar zor ki 9, 18, 23 tane şirkete denk gelirseniz eğer hemen hemen altın kadar kazandırıyor. Tamam, lot arttırıyorsunuz, nakit akışı sağlıyorsunuz. Altında böyle bir şey yok. Ama dolar bazında baktığınızda çok da bir şey kazanmıyorsunuz aslında. Çok strese girmeden de sadece altın toplayarak da bu parayı elde edebiliyorsunuz. Bir de size şunu göstereceğim hemen.
Burada en çok incelenen fonlar var. Yatırımnedir.com sitesinden girdiğimizde en çok incelenen fonları burada görebiliyorsunuz. Mesela MEK fonu. MEK fonuna bakalım. Ben buraya hemen şimdi MEK yazıyorum. MEK fonu 2015 yılında 10.000 lira yatırdığımızda ne oluyormuş? Gördüğünüz gibi %271 dolar bazında kazanmışız. Bu zamana kadar 436 bin liramız olmuş. Mesela başka HVS fonu. O da hisse senedi yoğun fon. %264 dolar bazında. Mesela TAU, BIST Banka Endeksi. Bunu aldığımızı düşünelim. Bakın burada da kayıp var. Mesela yani hani banka olarak baktığınızda dolar bazında kayıp var. Mesela sonra TUA'ydı sanırım. Evet. Altın fonu baktığımızda %105 dolar bazında kazanç var. Yani çok sakin bir yatırımla da bu kazançları zaten elde edebiliyorsunuz buraya baktığınızda. Aynı zamanda size bir de şunu da göstereyim. Bu da S&P 500 VO, S&P 500 endeksinin yatırımı. 4256 dolar bugünden yatırsak %1,5 temettü alıyoruz. Yıllık büyümesi de %10,31. Temettü büyüme oranı da %7,42. Bu verileri girdiğimde 10 yıla bakın 12.000 dolar zaten elde ediyorsunuz. Bu son 10 yıllık verilerdir. Bunun 10 yıl daha devam edeceğini düşünürseniz 12.000 dolar zaten paranız oluyor. Yani şuraya baktığınızda birçok şirket %50, %60, %70, %100 dolar bazında kazandırırken orada daha ciddi getiriler var. Aslında özetlemem gerekirse şundan bahsediyorum. Sadece temettüye odaklanmak değil, sadece fon yatırım yapmak değil, sadece altın yatırım yapmak değil, sepet yapmak, çeşitlendirmek. Yani güzel şirketlerden bir temettü portföyü de oluşturabilirsiniz. Altın yatırım da yapabilirsiniz, fon yatırım da yapabilirsiniz, yurt dışı ETF'lerine de yatırım yapabilirsiniz. Benim beğendiğim şirketlere gelelim şimdi burada. Hemen buradaki dolguyu da kaldırıyorum ben. Ford. Zaten biliyorsunuz çok güzel bir büyümesi var. Çok da beğeniyorum bu şirketi. Bunu da inceleyebilirsiniz siz de. Güzel temettü verir, yatırımları çok fazladır. Vestel Beyaz Eşya ne kadar %72 dolar bazında kazandırsa da yurt dışına, Avrupa'ya yatırımları, satışları çok fazla. %72 dolar bazında bence güzel. Bir de temettü de veriyor zaten. Beğeniyorum da, düzenli bir şekilde temettü veriyor. O yüzden bunu da dahil ettim. Anadolu Hayat Emeklilik, o da çok güzel bir şirket. Daha doğrusu emeklilik fonlarıyla ve işte emeklilik yatırımları, sigortalar vesaire baktığınızda aslında Anadolu Hayat Emeklilik'te çok güzel bir potansiyel olan bir şey. Herkesin daha fazla BES yaptıracağını düşünürsek bu şirkette güzel para kazanmaya devam edecektir. Güzel de temettü veriyor. Aksa Akrilik zaten mükemmel bir şirket. Tek geçerim bu şirketi de. Elyaf konusunda çok başarılı işler yapıyorlar. Yatırımları çok fazla. Yurt dışı özellikle %221 dolar bazında kazancı var zaten. Bunu da seviyorum. Diğer şirketimiz de İşmen. Zaten o da borsa olduğu sürece işlemlerin olmasıyla, komisyonların olmasıyla var olacak bir şirket. 1952 gibi de %1952 gibi de bir getirisi var. Mükemmel bir şirket. Yani 4000 doların 87 bin dolar olmuş 10 yılda. Mükemmel. Bunu da dahil ediyorum. Bunu da temettüyü güzel verir diyebilirim. 5 tane beğendiğim şirket de bu. Bunu da size vermiş oldum. Ben bunları beğeniyorum.
Toparlamam gerekirse dediğim gibi sadece tek bir yere odaklanmak bence çok doğru değil. Çeşitlendirme yapın. Gördüğünüz gibi bunlara denk gelirseniz ciddi kayıplar yaşarsınız. Sabancı Holding diyorsunuz ama yüzde işte ne kadar kazandı, kaybettirmiş, %24 kaybettirmiş. O yüzden sepet yapın, dağıtın, araştırmalarınızı çok iyi yapın, şirketlerin geçmişlerine bakın mutlaka. Ben bunu kendim için yaptım, size de anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.